Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Yani belki bilmiyorsunuzdur, belki biliyorsunuzdur. Bilmiyorum. Brawler Umut kanalı olan bir kişi benim. Gençler, yeni bir kanal kurmaya karar verdim şimdilik. Evet, şundan başlayayım. Gençler, öncelikle adım Umut. Bu tanıtım için, yani tanıtım yapıyorum. Peki, kanalın ismi neden Umut Junior diyeceksiniz. Gençler, isimle bir alakası yok gördüğünüz gibi. İsmim TR Bordo Bereli. İsimle bir alakası yok kesinlikle. Ben futbolu çok seviyorum. En sevdiğim futbolcu da Neymar'la Mbappe'dir benim. Yani Mbappe oyuncu <laughs> yapacak halim yok. Ben de o halde Umut Junior yapayım dedim. Hani Neymar Junior, anladınız siz. Gençler, futbol videoları da atacağım. Oyun videoları da atacağım. Brawl Stars olsun. Otobüs Simulator Ultimate ve benzeri, yani çok oyun. Yani işte bayağı bir oyun videosu olacak. Sonracığıma futbol videoları çekmeyi falan düşünüyorum. İlk hedefimiz 5 abone olunca futbolda serbest vuruş challenge. Yani anlayacağınız free kick, serbest vuruş challenge. Sonra crossbar challenge falan düşünüyorum. Neyse, bu kendimi tanıtma gibi bir şey oldu. Evet, ben Umut. Yani Umutcan. Öyle. Bu da benim Brawl Stars hesabım. Şu yeni açtığım hesap, göstereyim. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Patrona Sports. Gençler, şu Crazy Gamer da benim. Arz Başkan da benim. Arozami Başkan. Böyle. Neyse. Birkaç el oynayalım. Öyle yani. Ya da bu videoya şöyle 3 like gelirse, 5 like geldiğini düşünmüyorum. 3 like gelirse sonraki videomuz Brawl Stars manyak gibi kupa kasacağız. Kupa kasma videosu gibi bir şey olacak. Bir ara kutu biriktirip şey yapmayı düşünüyorum. Böyle kutu açılımı gibi. Kardeşim, kaç kişi şey yapıyorsunuz lan bir adama? Hayırdır? Bak, atacağım şu ultiyi araya. Gençler, bu arada tabletten oynuyorum. Şunlar küçük. Daryl gel lan yiyorsa. Ana, Daryl yokmuş lan. Daryl'ın amel defteri kapanmış.
Kim var? Dynamic. Obariko. Aslan. Aslan parçası gel. Baba gelirsin. Hadi bakayım. Birincilikle başlıyoruz. Tekrar oynaya basmayacağım. Bir adet kutumuz oldu mu? Hayır. Ya videoda şu niye oluyor? Bekleyin. Spike'la mı girsek? Aynen, Spike yok ya. Bibi iyidir ya. Gençler, bu da öyle bir video oldu işte. Videonun başında kendimi tanıttım. Gençler aslında şöyle ünlü YouTuber yani 1 milyon 2 milyon abone olacak gibi bir hedefim yok. Benim hedefim sadece güzel videolarım olursa elbet çok abonem olur. İlk hedefimi ben 100 abone koyuyorum yani. Sonra hedefler büyüyecek ama böyle çok ünlü YouTuber gibi bir şey olmak öyle bir hedefim yok yani.
Ne olacağını bilmediğimiz ve ulaş yollarının
Leon 3'te de üçüncüsünde de ıska yaparsam var ya, sen Leon oynamayı bilmiyorsun. Yok. Yapmadım. Gençler bu arada koronavirüs olmak istemiyorsanız ellerinizi 20 saniye sıvı yani su ve sabunla iyice yıkayın. Dezenfektan sıkın, kolonya sıkın. Kolonya koronaya çok kor. Yani korona.
yarım olmuş maskelerden, dar maskeler diyor, boneler, gözlükler ve koruyucu ekipmanla
Korona. Kolonya korona. Anlayan anladı. Oğlum tabletten şey olmuyor ya.
altındayız. Ölüm gözlerimize bakıyor. Gülerek diyormuş prenses.
Ne yapalım? Şu Leon benim amel defterimi kapatacak gibi duruyor ama. Hayırdır lan? Ya da o benim... Yok ben onun değil, o benim amel defterimi kapatacak. Neyse ateş etmeyelim, canımız da olsun. Ya gençler bana sorarsanız kaç abonede YouTube bırakmayı, yani YouTube'u bırakmayı pek istemem. Ama şöyle de yani çok ünlü YouTuber olmayı da çok istemem. Bana 10.000 15.000 abone yetiyor. Şurada Leon vardı. Leon öldü mü lan? Ana ölmüş lan.
Artık şaka yok. Vatan için belki de başka yolu yok.
Evet, bir kutumuz oldu, açalım. Bakalım video uğruna bir şey çıkacak mı? İnşallah bir yıldız gücü falan.
Öyle yani. Çünkü bilim olmadı
Oranlarımı da göstereyim şöyle.
Bakın hangi saatte gece bitecek. Hiç kimse de bilmiyor ne zaman biteceğini, bilemez de.
Şu Koç Mike benim çok hoşuma gitti. Büyük kutu oranı ile mega kutu oranı aynı zaten. Efsane savaşçı oranımız çok düşük.
Bulamamışken uzmanlık
Gençler, bana en çok çıkmasını istediğim efsanevi diye sorarsanız ben Crow'cuyum ya. Crow ya da Leon. Sandy'yi istemem. Sandy'yi sevmiyorum.
eğitimden tuhaf geldi.
Biraz da sohbet edelim. Bir maça daha gireyim de.
Nasıl bilmiyor.
Sonra başka ne söylesem onu düşünüyorum.
Bu adamda kulak kurtulamıyor. İşte akciğer
Şimdi videonun yorumlarda şunu göreceğim. Kesin videonun %99'u
vücudun savaşırsa
ve %1'i de Umut. <laughs> Ama aklıma bir şey gelmedi. Ama öyle bir yorum geleceğini de pek düşünmüyorum.
8554 vaka açıklamasından sonra Sağlık Bakanı bugün vaka sayısını duyurdu.
Gençler, kalabalık ortamlarda bulunmayın. Sonra ben ellerinizi su ve sabunla 20 saniye boyunca yıkayın. Kolonya dökün.
Ölü sayısı 5000'in üzerinde ve sokağa çıkma yasağı getirildiği sürece ölü sayısı 75 değil 5000 olacak. Hala hangi akla şey
Ulan var ya sen beni lan, tuşlar doldu. Hayırdır lan? Gençler, ben size bir şey demek istiyorum. Bakın. Bakayım, tamam, 9 dakika mı 8 dakika mı? Pek göremedim. Neyse gençler bakın. Büyük ihtimalle 3. videomuz falan şey olur. Free kick challenge, yani serbest duruş. 9 dakika olmuş, tamam. Yine kanal logosu, yani kanal profili gözükmüyorsa sıkıntı değil. Neymar vardı da şey. Çünkü şey diyordu. Yani profil kolay kolay gözükmüyor gençler. Öyle bir sıkıntı var. Siz takıyorsunuz mesela, profili ayarlıyorsunuz. O profil bir gün sonra komple gözüküyor. 2 gün sonra komple gözüküyor.
Ya da bazen de 3-4 saat sonra falan. Ben de şu an bu olay yaşanıyor işte. Büyük ihtimal yarın gözükecek. Profil fotoğrafımda ne var diye soracaksınız. Belki sizde gözüküyordur ama ben de Neymar koydum arkadaşlar. Lan ultiyi boşalttık. Neymar koydum arkadaşlar profil fotoğrafına. Ama değiştirmeyi de düşünüyorum. Ya Brawl Stars ya da Neymar, öyle bir şeyler arada değiştirmeyi düşünüyorum. Neyse gençler, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla mıydı? Sağlıcakla mıydı? Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Hadi bay bay. Kendinize çok dikkat edin bak. Like bekliyorum.